Nefret ediyorum ondan.
Abi o tam bir
Yani 2 senemi harcadım ona, şerefsiz <laughs> teki yemin.
İsterim. Eski sevgilimi silmek isterim.
Kendimi.
Nergis Hanım, size soruyorum o zaman.
Oha, bana Nergis
Dur şimdi şey.
Onu abi.
Namaz kılardım abi.
Sapığın önüne gideni bir insan. Çok karaktersiz. Çok sapıksın kardeşim. Ayıp.
Abi geçmişe dönme şansım olacak, bir de bir kişi çıkartacağım. O kişi kesinlikle Mücahit Sevencan olurdu abi. Kendisi burada. Mücahit Sevencan. Onu kesinlikle çıkartırdım. Ama soruyu ciddiye alacaksam kendim ben de herkesin söylediği soruyu söyleyeyim. Eski sevgililerimi çıkartırdım. Özellikle isim verebiliyor muyuz abi? Merve Nuruş'u çıkartırdım abi. O tam bir
Abi geçmişe dönme şansım olsa kesin Gülce Örgüç'ü hayatımdan çıkarırdım. Onu abi. Abi ağır konuşmayayım da ölse abi kalkıp kına yakarım. Allah belasını versin abi buradan duyuyorsa.
Ben bir kızı çıkartırım. Onun ismini vermeyeceğim ama sevmiyorum kendisini. Nefret ediyorum ondan. Nefret ediyorum ondan. <laughs> Onu çıkartırım.
Ben Barış'ı. Barış sadece.
Hayatımda ana sınıfı hocamı çıkarırdım. Kendisi bana zamanında hiç kötü davranmamıştır. O yüzden öyle.
What?
Geçmişte tanıştığım bir kızı çıkarırdım.
Eski sevgililerimi çıkartırdım çünkü hepsi iğrenç insanlardı.
Herkes kaybettiğine yansın, sen benden başla.
Evet, geçmişe geri dönsem eski sevgilimi silmek isterim. Eski sevgilimi silmek isterim.
En yakın arkadaşımı çıkarırdım.
Geçmişe dönsem hayatımdan eski sevgilimi çıkartırım çünkü yani şerefsiz.
Kendimi.
Şu üçünü çıkartırım hayatımdan. Çek reis böyle. Bu üçünü çıkartırım.
Eski sevgilimi çıkarırım. Çok çektirdi birinci sınıftan beri. Yani isim vermek istemiyorum ama.
Geçmişe dönsem çıkaracağım, hayatımdan çıkaracağım insan İzmir'deki kız arkadaşım olurdu. Yani çıkarmamın sebebi de çok fazla bağlandığım bir insan, çok fazla sevdiğim bir insan. Yani şu an oturup bir iki muhabbet veya bir iki şarkını çaldığın zaman en çok aklıma gelen bir insan. O yüzden çıkarmak isterdim yani. Şu an aklımda olmasa daha çok güzel oturur, daha çok muhabbet eder, daha çok güzel konuşurdum. Yani şu an aklımda olduğu için daha çok bağlanıyorum.
İzmir'deki kız arkadaşım. İsim vermekte sıkıntı olmuyorsa ismini de söyleyeyim. Funda Topçu. Yani Funda'yı seviyorum ben. Yani.
Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan Küçük. Rashad'ın kanalına bugün ziyaretçi olarak video çekeceğiz ve bugün Nergis arkadaşıma sorular soracağım.
Kaan'ı çıkartırdım.
Kaan arkadaşımız, arkadaş sizi hayatınızdan çıkartmak istiyormuş.
Bikeme.
Bikeme. Lütfen. Cevabınızı verir misiniz? Rica ediyorum sizden.
Bikeme diyorum yoksa Evet.
Bükersin yani. Ha, peki. Nergis Hanım, size soruyorum o zaman.
Oha, bana Nergis dedi.
Dur şimdi. Nurgül Hanım.
İlk kimi çıkartırdım?
Evet. İlk
Furkan diye bir çocuk var. Onu çıkartırdım direkt. Direkt.
Peki eski sevgilim mi yoksa?
Evet.
Peki neden herkes böyle cevaplar veriyor? Yani eski sevgilisi ya da neden normal insanlar değil?
Neden biliyor musun? Yani neden biliyor musun? Şimdi eski sevgili muhabbeti bir de bizim yaşlarımızdaki insanlar. Çünkü eski sevgililere özellikle İzmit çevresi çok şey insanlar.
Biraz Sallama insanlar.
İşte.
Sallama derken Şu an, aynen.
Dallama. Aynen o şekil.
Yayında olduğumuz için de söyleyemiyorum. Pek kusura bakmayın arkadaşlar. Hani biraz argo kelimeler kullanmış olabiliriz.
Yok, yalan yok, öyleler yani. Direkt öyleler.
Eski sevgilimi çıkartıyorum hayatımdan.
Ama şöyle bir şey var. Arkadaşlarımdan derseniz İlayda diye bir arkadaşım vardı. Bana çok büyük kahpelikler yaptı.
Oğlum bana Instagram'ını verir misin?
<laughs> Hemen.
Çok severim kahpelikleri.
Öyle.
Geri dönme şansım olsaydı eski hayatıma herhalde eski sevgilimden uzak dururdum. Yani hiç tanıma şansım bile olmasaydı o filme bile gitmek istemezdim. Yaklaşık 4 yılımı çaldı. Sonunda da büyük olaylar yaşandı. Keşke yaşanmasaydı.
Enes Karaaslan, Rıfat Özbay, Sarı Berke.
2000 years later.
Berkay Belül, Fatih Çelebi, İbrahim Kaman. Bitti.
Ahmetoğlu'nu direkt yani tanımak istemezdim. Sapığın önünde gideni bir insan. Çok karaktersiz. Çok menfaatçi. İşine geldiği gibi davranıyor. Vallahi hayatımdan çıksın be artık be. Hiç tanımak istemezdim onu.
Evet abi, ben de katılıyorum arkadaşıma. Enes Can Ahmetoğlu çok sapıksın kardeşim. Ayıp. İkincisi sevdiğim kız, keşke tanımasaydım abi. Hayatımı şey yaparsın. <laughs> Sonra birincisi Efekan abi. Yiyor yiyor doymuyor. Üçüncüsü abi Onur Arçen abi.
Ben şimdiye kadar mesela hayatımdan çıkarmak istersem kimseyle sevgili olmazdım. 300-500 kişiyle sevgili oldum yani. Hepsini silerdim. Sadece bununla olurdum. Buna gülmekten bayıldım mesela.
Geçmişe dönüp hangi kararımı değiştirmek isterdim diye sorarsanız büyük ihtimalle sağlıkçı olmazdım. Sağlığı tercih etmezdim. Hayallerimin peşinde koşmaya devam ederdim.
Ya ben geçmişte hayatımdan kimseyi çıkarmak istemezdim. Çünkü sonuçta geçmişteki insanlar bana çok şey kattı. Benden çok şey de götürdü. Ama şu andaki karakterimi sonuçta geçmişimdeki insanlara borçluyum. Şu anda beni ben yapanlar onlar. Dolayısıyla ben hata değil, tecrübe olarak bakıyorum. Kimseyi çıkartmazdım muhtemelen.
Kimseyi çıkarmazdım çünkü yaşanmışlıklar güzel bir şeydir. Namaz kılardım abi. <laughs> Kur'an-ı Kerim okurdum. Öyle takılır.
Ben geçmişimdeki herkes salarım bence ya. Herkes salardım çünkü.
Biz pişman olmayacağımız bir şey yapmayız ama ben Serdar'ı salmak isterdim. Keşke hayatıma girmeseydin. Git TikTok çeksin. <laughs>
Ben hepinizden nefret ediyorum. Çıkın hayatımdan. Ben kova burcu bir insanım. Yenilikçiyim yani. Böyle yeni insanlar istiyorum. Geçmişimdeki insanlar zaten kahpe. İstemiyorum hiçbirini. <laughs> He bu arada şu an tanıştım Kadir'le de. O da TikTok çekiyor ya.
Kadir, buradan sana sesleniyoruz. Kanka güzel videolarımızı paylaş.
Aynen, güzel videomuzu paylaş Kadir.
Geçmişte eski sevgilim vardı 2 senelik. Onu hayatımdan çıkarmak isterdim.
Ben direkt ortaokul arkadaşlarımın hepsini çıkarırdım. Hiç tanışmak istemezdim yani hiçbiriyle. İlkokul arkadaşlarıma dahil. Liseden birkaç kişi diyelim. Ama ortaokul arkadaşlarımın hepsini silerdim çünkü yüzlerine gösterdi hepsi yani. Ondan buyurun.
Şimdi ben arkadaşlık konusunda da, klasik eski sevgili konusunda da kim kendini nasıl tanıttıysa öyle inandım. Gerçeklerini sonradan fark ettim. O yüzden o insanları hayatıma sokmazdım ve daha zeki davranırdım. İyi niyete kanmazdım.
Abi ilk zamanlarda ben bir mesleğe girmiştim. Onun patronuyla çok sıkıntı yaşıyordum. Onu tanımak istemezdim.
Ben kimseyi silmek istemezdim abi hayatımdan. Hayatıma giren çıkan insanlar güzel insanlardı.
Birkaç ay önce bir sevgilim vardı. Böyle 10 kere ayrılıp barıştık falan. Yani hayatımı mahvetti kısacası. Hiç yani tanışmak istemezdim kısacası. Hayatım mahvoldu abi.
2 seneye dönmek isterdim. Hayatımda bir tane kadın var. Onu çıkartmak isterdim ve onunla hiçbir zaman tanışmak istemezdim.
Betül değil mi?
Evet.
Aynı şekilde ben de öyle. İkinci evliliğimi asla yapmazdım yani. Çok pişmanım. İkinci evliliğimi asla yapmazdım. Bir inat uğruna zaten başkasıyla evlendim. Bunun için de pişmanım. Ama keşke geri dönebilsem ama olmuyor işte.
Samet.
Bak bu Samet'i çıkarırmış. Ben Adem'i çıkarırım. Kesin ve net yani. 2 senemi harcadım ona, şerefsiz <laughs> teki, yemin ediyorum çıkarırdım onu hayatımdan yani.
Eski sevgilim Dilara'yı çıkartırdım büyük ihtimal.
Hayatımdan memnunum. Bu yüzden birisini çıkarmazdım.
Geçmişe dönseydim hayatımdan çıkarmak istediğim çok kişi var aslında. Ama en önemlisi ilk tanıdığım bir kişi var. Yani ismini vermeme gerek yok zaten. O kendini biliyor. Gereksiz bir insandı işte. Onu çıkardım yani. Zaten çıkardım. Geçmişte kaldı. Bir de geçmişle çok takılı yaşamıyorum ben.
En yakın arkadaşımı çıkarırdım.
İsim soyisim vermeyeceğim ama hayatıma keşke girmeseydi dediğim insanlar var.
Bir karşı cins var. Gerçekten böyle bir kötü bir anım oldu. Onu çıkarmak isterdim. Yani gereksiz bir zaman boşluğu vardı. Büyük ihtimalle onu çıkartırdım. İsim vermek istemiyorum. O kendini biliyor. İnşallah da izler yani.
Kanka Güney Çakıcı'yı hayatımdan çıkarmak isterdim. Senin ben hayatımı sömürdün.
Pişman olacağım birini neden hayatıma sokayım ki?
Mükemmel. Soruya soruya cevap veriyor.
Bugün doğum günü olan Barış Erdoğan'ı hayatımdan çıkartırdım.
Keşke.
Yani geçmişe dönmek istesem ne yapmak isterdim? Dilara ile baştan tanışmak isterdim abi.
Tabii ya. Sen ne yapmak isterdin?
Ben hiçbir şey yapmak istemezdim. Hayatımdan memnunum ben. Ben doğmak istemezdim.
Ece Su Çelik.
Benim bir arkadaşım vardı. Çok güzel bir yaşamım vardı. Şeytana uydum. O da şeytandı. Ona uydum. Sonra hayatım boka sardı. O arkadaşımı çıkartmak isterdim. O da bir kızdı. Ona bu videoyu izleteceğim. Sensin diye ama ismini söyleyemiyorum. Çünkü İzmit küçük. Papaz olmak istemiyorum kimseyle.
Evet, hayatımdan piçin birini. <laughs> Tabii ki de o kişi kendini çok iyi biliyordur herhalde. Onu çıkartmak isterdim.
Ecem'i çıkartırdım.
Sizden. Sen yapsana.
2 hours later.
Tamam. 3, 2, 1 başladık. Nergis Hanım acele ediyor.
Kameraya saldırayım mı? Nergis Hanım kameraya saldırıyor.